Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine karşınızda gördüğünüz gibi FIFA oynuyoruz. FIFA burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 6000 elmas biriktirdim buradan. Burada bir paket açacağız ama ilk önce oynayacağız arkadaşlar. Oynadıktan sonra açacağız. Da keşke şuna kassaydım, bence daha çok mantıklı olurdu ya bu ya. Yüz ayrıntı bilgiye bakacak olursak bayağı iyi veriyor bu oyuncu karşı. Bir de oyuncuna baksanız abi, besmesi falan var yani, çok iyi. Evet. Eğer bu videonun devamı için arkadaşlar like atın ve abone olun arkadaşlar. Zaten çok fazla video çekemiyorum. Video çekememezlik halde oluyor bana bazen. Neden çekemiyorum bilmiyorum. Neyse. Şimdi sizlerle birlikte buradaki maçları tamamlayacağız. 3 tane maçı. 3 tane maçı tamamlayarak 2-3 tane küçük küçük bir ödül alacağız. Küçük ödüllerden bitti gitti her şeyi almaya başaracağız diyorum ve efendim. Şimdi bir yüklensin bakalım be. Tabi o zamandır 2-3 hafta video çekmiyordum çünkü bir iki sınavdan sonra da video çekemedim arkadaşlar.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik.
Şimdi bu atıyor, oo, yapma.
Şimdi top karşı takıma geçiyor.
Anton.
Dikkatsiz davrandı ve top dışarı çıktı.
Of, onun nasıl çıktı ya?
Topu sürerek ilerliyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika.
Van Persie. Van Persie. Van Persie.
Nefis bir hareket.
Allah belanı versin.
Şimdi karşı takım topla oynayacak.
Oyuncuyu da çarpmazsın ya.
Robinson. Iwobi topu kontrol ediyor. Maçta artık son dakikalar ve bir gol bulup öne geçmek için baskıyı artırıyorlar. Öne geçme şansı ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Süre daralıyor ve Galatasaray büyük bir tehlike yaratabilir.
Gakpo, Gakpo, Gakpo. Adamsın Gakpo. Çek abi şutu.
Şut için fırsatı sürüyor.
Adamsın. Sen bir adamsın oğlum.
Gol! Karşılaşmanın son bölümünü Önde giriyorlar.
Evet.
Büyük coşku yaşanıyor.
Evet. Ve bu arada yorumları da yazacağım arkadaşlar. Eğer sizin reytinginiz kaçmış onu da söyleyin arkadaşlar.
Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onların son şansı olabilir.
Sizlerle birlikte eğlence yaparız. Eğlence keyfi olur. Bu arada adam atıyordu neredeyse diyecektim.
Şimdi büyük tehlike. Çok kritik bir gol.
Salak gibi yedim ya.
Son anlara girerken skora denge geliyor.
Salak gibi yedim. Bekle sen bekle. Bekle. Bekle ulan sen bekle.
Rakiplerinin farkı açtığı bu mücadelede pes etmediler ve skora dengeyi getirdiler.
Ben pes eder miyim bu maçtan? Pes etmem ben.
Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Takımlar uzatmaları oynuyor.
Uzatma da var ha.
Ve 90 dakikanın ardından ilk uzatma devresi başlıyor.
Bravo.
Baskı altında daha iyi oynayan taraf üstünlük kurabilir.
Şu topu tutaramıyor ya falsoyu. Bu da ayrı sinir bozucu. Van Persie.
Önemli bir kontra şansı.
Van Persie. İşte bu. Van Persie. Van Persie attı golü ve sizlerle birlikte yaptık bu golü.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti.
Uzatmaya dakika iki tane uzatma tutmamız lazım.
Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı.
Adam atmaması için.
Harika bir gol.
Şimdi.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Ya abi hayır. Adam aldı ya. Ay şansımı seveyim.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir.
Ver lan şu topu.
Galatasaray topu kaptı. İşte bir kontra şansı. Top ağlarda, maçtaki ikinci golü bugün rakibe göz açtırmıyor.
Hadi bakayım. İşte bu. Gol atırlar.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti.
Ben ekrana bakmak istemiyorum. Golü zaten gördük.
Daha sonra güzel bir vuruş da yaptı ve golünü attı.
Ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırıyor.
Evet. İlk uzatma bitti.
Ve uzatmaların ilk devresi sona eriyor.
İlk uzatmadan sonra ikinci uzatmaya da başlıyor.
Bakalım ikinci devrede neler olacak?
Bakalım ikinci devrede ne yapacağız?
Hakem düdüğünü çalıyor ve uzatmalarda ikinci devre başlıyor.
Göreceğiz.
Kalan dakikalarda takımların hata yapma lüksü yok. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
İşte bu. Bir tane daha attım abi.
Hat-trick yaptı.
Bir tane daha atmaktan pes eder miyim?
Müthiş bir sevinç yaşıyor.
Etmem. Tabii ki bu maçta her şeyi atıyorum abi ya bu maç için ya. Çok güzel.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası yakından çok kolay bir gol gibi gözükebilir.
Bu futbol bana çok eğlence katıyor bro.
Ama aslında bunu da tamamen o noktada bulunmasına borçlu.
3 fark attım uzatmaya ya.
Bitime kısa bir süre kaldı ve bu farkın kapanması zor görünüyor.
Beers. Var.
Lorenzo Pellegrini. Etkili bir müdahale.
Bir de şöyle en çekici böyle güçlü mücadele var. Onu sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar da. Çekicili böyle mücadele. Şimdi çıkmayacağım ben bu arada pes ederek.
Lorenzo Pellegrini.
Pes ederek çıkınca daha çok az elmas mı ne veriyor?
Gakpo. Gakpo rakip kaleye doğru topu taşıyor. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Ne diyorsun hocam ya?
Biraz aceleci davrandı.
7. gol.
Arkadaşı omuz hizasına gelmeye çalışıyordu.
Çok farklı bir gol atacaktım ama offside geldiği için maalesef kaçırıyoruz abicim ama olsun.
Bernardo Silva. Hakem oyunu durduruyor.
Oo, faul bizde.
Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
İşte bu be. İşte bu faul bizde.
Serbest vuruşu etkili kullanamıyor. Mesafe oldukça uzaktı.
Orada olsaydı var ya şutta.
Kaleye vurmak için pek ideal bir mesafe değildi.
Yemin ediyorum çıldırırdım ha.
Arkadaşlarına oynamayı düşünebilirdi.
Öyle bir faulden serbest vuruşu gol atmak da var ya.
Maçın duraklama süresi 2 dakika olacak.
Ne his.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Keşke olsa abi şut.
Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Evet.
Hayal kırıklığı. Tam anlamıyla hayal kırıklığı.
Kazandık, hadi bir git Allah aşkına ya.
Ve teknik direktörü.
Bir jetonla vereceğiz bir şey. Küçücük ödül ya. Vermemekle bekletiyor arkadaşlar bu. Şimdi yakında çökecek de görecek gününü amına koyayım. İki tanesini tamam. Şimdi bakın. Burada bir şey var. Tamam var bunda. Ver bunu. Bu da önemli. Aslında 7.5K'lık yani 7500'lük'ten bahsediyorum. Buradan kasma mantıklı. Bu arada tablet yamuk olduğu için sesten geliyor bu arada. Kusura bakmayın. O arada geliyor zaten böyle çat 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 vuruyor. Kendine gelsin diye öyle ses geliyor. Burada basma var. Burada şey var. Parça ve cevher var. Tamam ben burada bitiririm. Zaten kaç gün var bunun? Bitmesine bir dakika. Oğlum sesini çıkarma bunu şunu ya. 20 gün varmış arkadaşlar. 20 gün varsa biz oynamaya geçelim abi şeye. Görev moduna abi. İşte bu. Arkadaşlar. Ama bu ödül alamadığım için limiti doldu arkadaşlar. Burada 250 basma var. 5000 elmas var. Burada da bir tane karma oyuncu varmış. Yani bence gerekli mi? Bilmiyorum. Aslında bence bu da gerekli. 400 elmas kasalım. Ve hep turnuvaları ben bunu yapmak istiyorum, mücadeleleri. 7500 yapacağım. Yaptıktan sonrasında zaten videoyu durdurarak kestiririm arkadaşlar. Çünkü daha fazla dakika yapmak istemiyorum. Daha da fazla dakika yaparsam video anasının bokunu belli eder abicim.
95'miş reytingi. Ben bunu kolay kolay alırım.
Ve maçın ikinci yarısı başlıyor. Heyecan düzeyi düşük kalan ilk yarının ardından acaba takımlar bu durumu değiştirebilecekler mi? Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Haydi bakayım bir yat aşağı.
Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Aslında bu kolay olduğu için bunlara gerekli. Bana videoda lazım olması için. Videoda kasarım ben 7.5K'lık elması.
Bu topa vurabilir.
Uzaklardan bir şut işte bu.
Gol!
Uzaklardan bir şut attı.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Ve farkı 2'ye çıkardık.
Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Evet aynen sevinç.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve Thomas farkla dışarıda.
Hayır, Van Persie nasıl kaçırdım? Van Persie'yi
Yaklaştı ama biraz daha içe doğru gitmesi lazımdı.
nasıl kaçırdım dostum? Çok var, kötü oldu ya.
Galatasaray rakip şut için mutlak fırsat.
Sen şuraya bakayım bir. Van Persie susar abicim gol attıktan sonra hadi bakayım.
Hat-trick oldu. Hat-trick.
Hadi bakayım ya Allah.
Ve santra vuruşu yapılıyor. Galatasaray 3 gol farklı önde. Rakip kalede tehlike yaratabilir. İyi bir müdahale geldi ama tehlike geçmedi. Kaleciye takıldılar ama pozisyon sürecek.
Aa, atamadık.
Ve gelen topu karşılıyor.
Ne olsun, taçta atarım abi. Taçta atmak daha çok mantıklı geliyor.
Kullandığı taç sonrası top rakipte.
Bunun DLS'ye baksan DLS ta uzak ebesinin nikahına atıyor, bu da atamıyor ya. Bravo ya.
Gakpo. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Fake atmayı da becerittiriyor kodumun manyağı.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Lorenzo Pellegrini. Şimdi büyük bir tehlike.
Hocam sokacağım offside'ine be.
Bayrak havada karar offside.
Sokacağım offside'ine ya. Bu ne ya? Bir bitmedi amına koyduğumun offside'ı.
Ve bu pası kesiyor.
Bravo. Adamı öldürdüm amına koyayım.
Ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor.
Ha!
Bu tür Fırsatları iyi değerlendirmek gerekir.
Nasıl kaçırdım ya?
Niakate.
Bir de Gabia ya, Gabia.
Morten.
Bir de stopere düşük anasını satayım.
Şimdi top rakip oyuncuda.
Ratingi ya. Şu topu uzatma amına koydum Pellegrini ya. Bir de topu bulamıyor anasını satayım. Bir git saçını kes ya.
Ve şimdi topu kaybediyorlar. Şutu tercih etti. Plasesi üst direğe çarpıp dışarı çıkıyor.
Klas bir plase denedi ama direkt bu gole izin vermedi.
Bitti zaten o maç. Kurtarmanın başka yolu yok. Olympiakos.
Lorenzo Pellegrini. Donyell Malen. Malen yakın mesafede. Ve top ağlarda gol. Farkı tam 4 gole çıkardılar.
Malen şut atıyor abi.
Duracak gibi değiller.
Uzaktan bir falsolu bir şut abi hocam.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim.
Falsolu hem de.
Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi.
Mük.
Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Mük abi şutlar mük abi. İşte bu.
Ve skor 4-0 oldu.
Şutlar benden geliyor. Van Persie, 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 Van Persie. Van Persie Allah belanı. Kıçına girdin amına koyayım oyuncunun.
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.
Tabiri caizse rakiplerine diş geçiremediler.
Ya kes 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 kes.
Bu yenilgiyi üzerlerinden atmaları kolay olmaz.
Spikere bak ya kes. Hala konuşuyor ya. Kes kes. Kes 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 kes. Ne koydum ha.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var.
Merhaba merhaba merhaba.
Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Yüz geldi kendine bu.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyorum.
Tutma ama ayıp. O elle tutma kanka. O elle tutma.
Galatasaray Roma ile karşılaşıyor.
Ayıp. Ayıp. Ben atacağım golü.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Ayıp. Ayıp. Ben atacağım. Kedi ta evinin amına kadar taç attı ya.
Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Anton.
Uyuz olayım yemin ediyorum amına koyayım. Şunları.
Mücadelenin ilk yarısında son dakikalara girilirken konuk takımın küçük bir farkla üstünlüğü görünüyor.
Oo, bizim mal amına kodumu almıyor.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır.
Amına kodumu adamı öldürüyor ama. Ana şu topu yarra.
Gakpo.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Hocam o dakikanın ananı namı. Ah dakika, eh dakika, eh dakika amına koyayım ya.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride.
Ne dakikaymış be amına koyayım.
Bernardo Silva, Lorenzo Pellegrini,
Ulan Percy at at. At Percy.
Dybala.
Percy.
Şimdi Dybala. Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Oğlum bak onun topu almazsam var ya bir de ananızı da aşarım böyle oğlum ananızı.
Dybala. Angelino. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı.
Jurrien Timber. Gakpo alsın ya. Gakpo daha iyi yapıyor.
Şimdi Gakpo'yla bir atak fırsatı yakaladılar.
Yes be! Pellegrini sen adamsın lan bunun tipini yiyeyim ya. O kayışa bak ya. Kayışa bak. Buz pateninde kayıyorsan kamp koyayım ya. İşte bu be.
Evet, şimdi bu golün tekrarını izliyoruz.
İşte bu. İşte bu kayışa bak ya.
Gördüğünüz gibi topa o kadar sert vuruyor ki kalecinin tepki vermesi bile pek mümkün olmuyor.
Am, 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 am. Çok güzel bir gol attım. Çok güzel bir gol.
Skorda denge var.
İşte bu.
1-1.
1-1 aynen.
Normal sürenin bitmesine son 30 dakika. Galatasaray'dan top kaybı.
Galatasaray'dan top kaybı. Ver şu topu amına koyayım.
Galatasaray topu rakipten kapıyor.
Fermin. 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 Sen ne var lan? Ya nasıl offside?
Bayrağını kaldırdı.
Nasıl offside? Nasıl offside lan? Amca koyun. Ama harbiden amca koyun ya.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Fermin, ebenin amına kadar gittim pazara amcık. Al.
Şimdi topu havalandırıyor.
Topa alsana mal. Topa. He.
Hakem düdüğünü çaldı, karar offside.
Şşş, offside. Babana yapıştırır oğlum offside. Hadi bakayım siktir. Ya siktir git intronu var ya amına koyarım seni ha. Hadi atıyorum ben şuradan, tamam mı?
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı.
Atıyorum diyorum da bu amına kodumun almıyor ki.
Topun kontrolü sağlayamadılar.
Bak donma amına.
Süre daralıyor.
Ve Galatasaray taraftarları takımlarının galibiyet
Hay sabır Allah'ım ya.
her şeyi yapıyor.
Top almıyor ya. Yemin ediyorum donunu çıkaracağım bu adamları ya. Çıplak çıplak dolaşmasını istiyorum ya. Anca rahatlayacağım amına koyayım ya.
Topun geçmesine izin vermiyor. Karşılaşmanın normal süresinde son 5 dakikaya giriyoruz. Beraberlik sürüyor.
Mal mal ya. Mala bak. Avel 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 aptal olsun.
Mesafeden müthiş bir kurtarış.
Galibiyet golünü atabilirdi ama kaleci buna izin vermedi.
Orospu çocuğu almıyor amına koyayım. Almıyor almıyor. Yarranı sikeyim amın.
Roma son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor.
Salsın topu yarram. Ne siktim ben? Ananı sikeceğim senin. Bekle bekle.
Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Orospu çocuğu bekle sen. Bekle amını siktim ben o esi. O evladı yarram seni. Bekle bekle.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak.
O e seni.
Şimdi takımın öne geçirebilir.
Bekle sen o e.
Kaleci için kolay bir top olmuyor.
Bekle sen o e oğlu.
Galatasaray maçın son dakikalarında bu kornerle öne geçmeye çalışacak.
Bekle oyun çöktü. Bekle sen bekle. Ananı sikeceğim seni bekle. Bekle. Amına koydum çocuğu da tutuyor ya.
Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Orospu çocuğu.
Takımlar uzatmaları oynayacak. Ve hakemin düdüğüyle uzatmaların ilk devresi başlıyor.
Bak düzgün müdahale edin bak gençler. Ananızı var ya silkerim.
Şimdi takımların üzerindeki baskı giderek artacak. Manu Kone.
Delirtmeyin beni amına kodum onu. Yerinde.
Ani bir kontratak şansı.
Bak malına bak malın
Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Amına kodum çocuğu malın. Amına kodumun çocuğu ya.
Pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı.
Bernardo Silva sen bir daha atma ya, tamam mı? Bernardo gibi anasını satayım ben ya.
Manu Kone.
Marda Koni kafa kardo. Marda Toni kafa kardo.
Roma topu rakibe verdi. İyi pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı.
Oğlum bak onun golü atsın ananı sikerim ha. Ya amına koyayım tutma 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 tutma.
Ve gayet rahat şekilde kalecisine döndü.
Bu obez olan koyayım ya. Tutuyor ya.
Ve uzatmalarda ilk devre bitiyor.
Senin ben amını
Skordaki eşitlik sürüyor.
Atacağım oğlum atacağım.
Ve hakemin düdüğüyle uzatmaların ikinci devresi başlıyor.
Sen beni zorluyorsun amına kodumun evladı yerine.
Yorgunluğun etkisi giderek artacak.
Bak ya bak. Sen ananın Allah'ın.
Sule. Topla buluşan Cristante.
Gel lan. Gel. Amına kodumun götü. Bekle sen bekle bekle.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Kaleci kurtardı ama pozisyon devam Diyor. Dybala.
Gol atma peşinde amına kodumun çocuğu ya. Silva ananı
Ve Kone topla buluştu.
Silva ben seni anneni
Son dakikalarında Roma şimdi eşitliği bozabilir.
Silva anneni sikeyim ben, tamam mı? Anneni sikeyim. Tamam, anneni sikeyim ben seni.
Şut için fırsatı sürüyor.
Anneni sikeyim.
Kaleci harika kurtardı.
Senin gibi yaratan oyuncunu sikeyim seni.
Öne geçme şansı.
Amına kodumun çocuğu. Bu kadar ya. Bu kadar oğlum. 120 dakika boyunca beni götümü bu...
Eşitlik bozuluyor.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Golünü buluyorlar.
Sinirimden çıkartma, ağzıma sıçacağım ya.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş.
Aval mal amına kodumun oyunu ya.
Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Bugün istedikleri oyunu tam olarak sergileyememişlerdi ve bir de üzerine son dakika golüyle kaybetmeleri.
Ya kaybetsem bana ne yarra. Amına kodumun götü ya. 20 dakika geçmiş hala yapamıyorum ama. Arkadaşlar ben bir video durdurayım, 7500K'ya doldurduktan sonra da ben videoyu direkt açarım abicim. Çünkü ben bayağı fazla uzatmasını istemiyorum. Durduruyorum, bye. Evet arkadaşlar, şu lig takaslarından bir tanesi 8000 olan, yani şunu açmayı düşünüyorum açıkçası. 108 ya, şunu açmayayım da ben bir şey açayım ben ya. Bunu açayım bence, ben daha kanal olurum ya. Sonrasında şey yaparız. Kaptan verdi. Kaptanın amına koyayım ben. İlk olarak bu da bir tamam. İkon ne? Bu da verdi bize, hiçbir sikim tutmadı. Dur lan, şu takastan şey yapabiliyor muyuz? Oyuncu takası. Aha. 107'nin artı üstü olarak gene veriyorum ben burada 90 milyon. Hemen 90 milyonu hızlı bir şekilde verelim. 1 milyon, 1 milyonluk şey kaldı. Jetonum kaldı. Yapacak bir şey yok. Bunu yapmam lazım. Uzatma fişi olarak için. Şu anda benim jetonum rezalet gibi, yarrağım gibi amına koyayım. Şuna bak, 1 milyon ne amına. 1 milyon jeton mu olur amına koyayım?
Kaç veriyor oradan? 100 basma veriyor. İyi tamam. Burada ne veriyor? Hiçbir şey. 112 ne istiyor ki benden? 111. Ha, ya siktir git ya. Vermem ben. Maalesef öne çıkanları da açacağız. Bakın oranlar nasıl bir merak ediyorum ben. Oranlar 114 falan. Gayet normale benziyor şu an kendisi. Hadi bakalım açıyoruz o zaman. Yarınkine zaten 3000 bir daha açarız. Oradan da zaten güzel şey verirse daha çok güzel olur. Hadi bakalım. Açtık, ne geldi? Göreceğiz. 80 arttı. Büyük ihtimalle çok az bir gen üstü sanırsam. Bir gen ya da iki gen üstü sanırım. Brezilya. Stoper. Orası zaten belli ama. 111 verdi. Murillo. Murillo verdi. Murillo, Murillo. Murillo kaç parça? 30. Biz bunu biriktirsek mi ya? Biz bunu da biriktirsek mi? Bu arada şuradan da işaret görebiliyoruz. Eğer bu kaçtı? 111 gen değil mi? 111 olunca bu 130 tane veriyor. 115 gene çıktığında 250 tane veriyor. Yani 115 gene vermemeye çalışacağım. O da standart. Bu arada 2500'e veriliyormuş. Biz bence bunu bir verelim gitsin zaten. Bu oyuncunun 30 parçanın olması çok gereksiz abi. Yani bir sikim yapamıyorsun yani. Düşün bir sikim yapamıyor yani. Ödülün kıyaslamasını diyelim o zaman yani onu söyleyeyim. Bilgiye bakalım. Yüzde bilgi olarak. %1 olarak küçük oranında 113 varmış arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Mbappe'nin sadece bir geni yüksek olarak yani yüksek olan bir genel olarak yani 119 olarak satılıyor şu an. Yani 119 genlik bir Mbappe almayı düşünüyorum şu an. Bu elmas hadi bakalım. Hadi lan. Hadi lan bana. Oğlum güzel bir oyuncu var lan. 112 versen hadi neyse tamam o da kötü olmaz. Uzatma fişleri de vererek uzatma fişinden açarım. Ama buradan güzel bir şey çık.
Senin ağzını sikeyim. Tamam. Bir daha da sakın bu kutu açmayın arkadaşlar. Bir daha da sakın bu paket açmayın. Yarram gibi öyle paket veriyor arkadaşlar. 1000 tane aldık. Ne sikim yarıyoruz artık. Siktir git ya. Ya harbiden yemin ediyorum git ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediyseniz çok çok küfürlü bir video arkadaşlar. %100 yani. Bu ailenizi yanınızda izlememenizi tavsiye ediyorum ben arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer bir sonraki videolar devamında farklı oyunları çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız abicim. Çünkü bir tane abone çıktı, bir tane daha abone daha geri geldi. Lütfen abone olun abi. 100 abone olacağız artık, yeter lan. Hadi bay bay. Ana kodum.